O etti.
O etti zaten. Akşamdan belli bizi şey edip atıyor.
Kışlık ekmek ediyor bacım, kışlık, kışlık.
Ne anlatayım hadi ha. Kışlık ekmek gidiyor işte. Ta Kayseri'den geldik.
Bu kış hazırlığı değil mi?
Kış
Kışın yiyeceğiniz bu ekmeği değil mi?
He he, kışlık yiyeceğiz.
Kışın yiyecek.
Nasıl yapıyorsunuz? Bunun hamurunu nasıl yoğurdunuz? Önce onu anlatalım bir.
Hamurunu, unun eli yok, tuzunu koyuyor, suyunu koyuyor, yoğuruyor.
Soğuk suyla yoğuruyor yani.
Ha, soğuk suyla yoğruluyor. Ondan sonra da beziliyor.
Sen ne örüyorsun, patatesleri soyuyorsun?
Ben patates yaptı yapacağım ya sana. Söz verdim ya.
Bana patatesli mi yapıyorsun?
Tabii sana patates yapacağım.
Ha, tamam, sen
Ya.
Allah'ım yarabbim.
devam et o zaman.
Tamam ediyorum zaten.
Ee, anlat bakalım. Başka ne yapıyorsunuz?
Başka da bir şey yaptığımız yok işte, beziliyor, oradan da unumuzu alıp yaz yat. <laughs>
Şu halam eviriyor mu?
O da pişiriyor.
Ben eviriyorum, eviriyorum kızım, ben eviriyorum.
<laughs>
Sen eviriyorsun.
Sen de otları tütüttün gözümüze, yüzümüze.
Ama yakma ekmeğe bak.
Yakmıyorum, yakmıyorum.
Yakmıyor.
Bak nasıl güzel ekmek pişirdim, bak bak.
Ha.
Daha ettiğimiz ekmek oradaydı, orada.
Hadi bir selam
Ekmeği ettiğimiz oraya.
Uşaklar kaçırttınız.
gönder çoluk çocuk varsa.
Ha selam salın çocuklarını.
Valla Kayseri İncesu'da dört tane oğlum gelinim var, onlara selam gönderiyorum. <laughs>
Fatma Gül sen de kızlarına, torunlarına salgı.
Dört tane gelin var orada. Bir de gelinim yanımda ekmek yapıyor.
Bak şu da gelini.
Büyük gelin mi
Aa benim kız yok.
Bu en
küçük gelin mi?
Benim kız benim o.
küçüğüm.
Yeni düğün oldu.
En küçük, en küçük o.
Ha.
En
En küçük.
Tamam tamam.
küçüğüm. Daha on beş günlük düğün
Muhtarın kızı, muhtarı.
Değil mi?
olalı, evet. <laughs>
yirmi on oldu kız o gideli daha.
Ee, öbürleri sekiz tane torunum var.
<laughs> Dur büyük olur mu?
İşte her biri bir yanda, biz Kayseri'deyiz. <laughs>
Fatma Gül sen de Şükran'a sal.
Daha ne diyeyim?
He he, ben de...
<laughs>
Ay şundan başlayalım da öyle dur.
Karın yapar, kimse yapamaz.
Dur beş dakika.
Bak onlar yazıyor kız.
Önce bir kendini tanıt. Sen nerelisin?
Ben buralıyım kızım.
Buralı?
He?
Bura nere?
Yukarı Çulhalı Köyü.
Yukarı Çulhalı.
Yozgat, Yozgat Akdağ Madeni Yukarı Çulhalı Köyü.
Ha.
Ben buralıyım. Yuka yapıyor. Kışın yiyecek bunları. Bu arkadaşa yapıyor.
Hangi arkadaş? Şu mu?
Ha, tombiş arkadaşa.
Kayseri.
Tombişe. <laughs>
Torunlarına selam sar.
Üç kızım bir oğlum var. Oğlum Çorlu'da. Kızımın biri Amasya'da, biri Sarıkaya'da, biri Şarkışla'da. Dokuz tane de torunum var. Kayınlarım var, görümlerim var Ankara'da, Kütahya'da, İzmir'de.
Bilen tanıyanlara selam olsun.
İzmir'de ablam var. İşte her biri bir yanda. Annem babam yok. <laughs>
Hepsine selam.
Hepsine de selam ederim.
Mikrofonu ona ver bakayım.
Bu da benim görümcem.
Görümceye ver, görümceye.
Ha, büyük görümcem bu da.
Görümce,
Görümce al mikrofonu al.
Al görümce.
görümce ekmek pişiriyor görümce. <laughs> Ne diyorsunuz? Hoş geldin kızım tekrar.
Hoş bulduk. Sen nerelisin hala?
He. Ben de buralıyım kızım, Çulhalılıyım. He.
Muhtarım bacısı o.
Ben muhtarın bacısıyım.
Ha.
He.
Değil mi?
Adım Fatma Karaslan. Üç oğlum var, bir kızım var. Kızım Fransa'da, oğullarım Çorlu'da, biri Kayseri'de. İşte yalan dünyanın işi yavrum.
Hadi bir selam gönder onlara.
Şu, onların hepsine de selam ederim, hepsini de öperim torunlarımı. <laughs> He, yavruları. Hepsini de öperim yavrum, he. Müz yeni, yeni dönür. Ekmek ediyor ona yuha. He.
Dünür el salla dünür.
He. Dönür, el salla hadi. <laughs> He, ah. Verin.
Avusturya'da da var görüntüler değil.
Oldu hadi hepinizi öperim.
Hadi kızım.
Ben de patates rendeliyorum. Patatesi yapacağım. Çayla içecek. Ben de Kayseri'de kızım var. Ona çokça selam söylüyorum, öpüyorum. <laughs> Ha. Ha. Dur kız, elimi kestireceğim.
Sen nereden geldin kızım?
İsmail abi.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yeni bir gündeyiz. Bugün günlerden ne muhtarım?
Cumartesi.
Cumartesi.
Evet.
Muhtarlar günü bugün müymüş, dün müymüş muhtarım?
Bugün. Bugün.
Bugün müymüş?
Evet.
O zaman muhtarlar günü mutlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ ol.
Ee, ne arıyorsun? Ne yaptınız bugün, ne yaptınız? Akdağ'a gittiniz.
Ho- hoş geldiniz öncelikle köyümüze.
Hoş bulduk muhtarım.
Şeref verdiniz bize. Teşekkür ederim. Ee, ne yaptık Muhtarlar Günü'nde? Dernek başkanı konuşma yaptı. Açılış yapıldı.
Hı.
Kaymakam Bey, Karakol Komutanı, e, Özel İdare Müdürümüz, Köylere Hizmet Götürme Birliği Müdürümüz, e, Akdağ Madeni'nin e,
Patates yemeyecekler mi diyor?
Ne diyor?
Patates yemeyecekler mi?
Ne diyor? Patatesliyi hemen mi yek, sonra mı yek?
e, vallahi o sizin
Fark etmez. Yapsın, hazır etsinler de yerik hele ya.
biraz sonra yerik. E,
Sıkıntı yok, acelesi yok.
devlet ekranı toplanmıştı işte oralarda bir tebrikleşme oldu, muhabbet oldu.
Hı.
Dağıldık.
Kaç muhtar katılmıştı bu muhtarlar günü toplantısına? Muhtarım.
Aşağı yukarı yetmiş seksen tane vardı.
Hangi köyün muhtarları vardı? Tanıdığın kimler var senin?
Hepsi vardı. Ortaköy muhtarı, Aşağı Çulhalı, Üçkaraağaç, Başçatak, Davulbaz, e, Akdağ Madeni'nin merkez mahalle muhtarları, diğer Taspınar köyü, e, yani köylerin komplesi katılmıştı aşağı yukarı.
Evet. Ne yaptınız? Program nasıl geçti?
İyi geçti. O, e, konusu işte Muhtarlar Günü'nün e, bizlere de böyle bir gün ayrılmasına
Konusu neydi bu toplantımızın? Hı.
Özel olarak e, teşekkür ettik. Allah razı olsun devlet büyüklerimizden.
Bugün ayın kaçı muhtarım?
E, on dokuzu.
on dokuzu. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü müymüş?
Evet, evet.
Yeni sene de mi on dokuz Ekim Muhtarlar Günü olacak yoksa değişecek mi bu tarih?
Herhalde. Değişir mi artık? Bu bize mal oldu.
E bunu sormadın mı Kaymakam Bey?
Bu bize, bu bi- Hayır.
Bizim bugün ayın on dokuzu Muhtarlar Günü de
Şimdi babala, babala, babalar günü, anneler günü değişiyor mu her yılda bir?
değişiyor da günler değişiyor ama.
Günler değişir ama aylar, şeyler e, değişmez.
on dokuzu muymuş yani?
Evet, evet.
Bunu not aldınız mı peki?
Not aldık.
He.
Artık değiştirmek bunu. Sahiplendik tabii.
Değil mi?
<laughs>
Peki geçen sene de var mıydı bu muhtarlar günü muhtarım?
Vallahi bilemiyorum.
Sordunuz mu?
Varmış.
Var mıymış?
Evet, evet. iki bin on altı on yediden beri diyor, var diyor açıklamasında dernek başkanının.
Evet. Ee, bugün köyün tanıtımını çekeceğiz muhtarım. Nereleri çekelim? Planımız, programımız ne? Nasıl bir plan program yaptın?
Vallahi planımız e, önce açlığınızı soracağız. Karnınız doksa uzaklara gidilecek.
He.
Yaylalara.
E, yaylalara gideceğiz o zaman o patatesliği alak, yanımızda götürek, acıkırsak yerik ya. Hiç mi dürüm götürmedin yanında muhtarım?
Ya götürdüm.
Hiç mi gitmedin sağa sola?
Biz çok götürdük. Çobancı, çobancılık zamanlarımızda çok götürdük de
Ee, ne kadar buranın yaylaları kaç kilometre buraya?
e, yirmi kilometre, yirmi üç falan var.
He.
Şu asfaltı dolandığımız zaman Bozüyük
Oradan gitme. Sonradan gideceğim o zaman.
yok, Bozüyük'ten giderek sonradan inerek.
Ha o başka.
<coughs> Yaylaları tanıtırız. Oradan e, fidanlık.
Hı.
Fidanlıktan sonra köyün içine girerek Allah izin verirse.
Evet. Peki izleyicilerimiz nereleri görmek ister başka? Kabristan'ı da çekelim değil mi? Mezarlığı da çekelim.
Tabi tabi köyün içine geldikten sonra e, mezarlık, efendi şey, düğün salonu, cami, Kur'an kursu,
Geldikten sonra. Evet.
köyün içine girilir, okul, e, eski camimiz var orası, bakkallar, kahveler, e, böyle alabildiğince gördüğümüz yerleri çekecek Allah izin verirse.
Evet. Teşekkür ediyoruz muhtarım. Ee, amcamı yanımıza alalım. Sen şöyle bir müsaade et. Belki amcamı geldiğimizde bulamak.
Bulamam ben.
Ben, ben şu yemeğinize bak.
<laughs>
İş olur, gücü olur değil mi? Senin isim ne amca?
Ben Tatlı Göndelen muhtarın abisiyim.
Muhtarın abisi. Kaç tane abisi var muhtarın?
Abisiyim, evet. E, dört kardeşik, erkek kardeş.
Hmm.
E, iki tanesi dışarıda.
Dışarıda derken?
Dışarıda yani biri, biri İzmir'de, biri Kütahya'da, il dışında.
Çağır dışarıdaysa. Ha. İl dışında yani, dışarıda derken.
Evet.
Anladım.
Ee, burada doğduk, burada büyüdük. Çocuklarım e, başka illerde. Kışın çocukların yanına giderim. Yazın buradayım.
Evet.
Öyle uğraşıyorum.
Çoluk çocuk kaç tane amca?
Üç tane kızım var, bir tane oğlum var.
Nerede çocuklar, neredeler?
Ee, oğlum Tekirdağ Çorlu'da, kızımın biri Amasya'da, e, kızımın biri Kahramanmaraş'ta.
Gurbette mi?
Biri de Sarıkaya'da.
Evet. Sen ne işte uğraştın bu yaşa kadar?
Ben eme- ben emekliyim. E, çocukları evlendirdikten sonra hiçbir iş yapmıyorum. Yiyip içip geziyorum, ibadetim yapıyorum. İki sefer haca gittim geldim. Bir hac bir ümre. Böyle gidiyor günlerim.
Evet. O zaman şöyle e, çocuklara bir selam gönder. Akşam seni izleyecekler.
Bütün e, Amasya'daki kızıma, Kahramanmaraş'taki kızıma, damatıma, Sarıkaya'daki kızıma, damatıma, Akdağ'daki dünürüme, Tekirdağ'daki oğluma selam ediyorum. Herkesin gözlerinden öperim.
Peki amca, bu köye neden Yukarı Çulhalı demişler? Çulhalı ismin nereden geliyor? Bildiğin, duyduğun kadarıyla.
Bildiğim, duyduğum kadarıyla çul halı, e, burada çul halı dokuma işi yaparlarmış. Oradan aldığını biliyorum.
Sene kaçta? bin dokuz yüz otuzlarda mı? yirmilerde mi?
Or, o civarlarda tam olarak bilemiyorum da daha tabii oradan biliyor yani.
Daha da önce. Sen dedeni tanıyor musun?
Tanı, ta, tanımıyorum.
Hatırlıyor musun?
Dedemin ismini bana koymuşlar Tatlı.
He.
Tanımıyorum.
Deden hayattayken sen kaç yaşındaydın?
Ben dedemi tanımıyorum ki.
Yok muydun hayatta?
Yoğurdum o zaman.
Görmedin o zaman dedeni.
Görmedim. Görmedim.
Deden görmüş olsaydın sorardın köyün biraz geçmişini söylerlerdi eskiden.
<laughs> Baba, babam seksen üç yaşında öldü. Buradan bir alır mısın babamı?
Ha, bir fotoğrafını bir al bayım.
He.
O senin baban mı?
Babam
Ha, ismi neydi babayın?
Hüseyin.
Tırpanın piri diyor.
Evet.
Ha, güzel mi tırpan biçerdi?
Çok güzel, yani köyde en menşur olanlardan biriydi. <laughs> Tırpan'da öyleydi.
Değil mi? Hmm. Anan ne oldu?
Annem de vefat etti. Babam da e, iki, iki bin on üçte vefat etti.
Sene kaçta? Hı.
İşte küçük kardeşim Uğur Muhtar. İkimiz buradayız. Bu hayvancılığı yapıyor. Arazimizi bu ekip biçiyor. Böyle gidiyor günlerimiz.
Evet. Peki Yukarı Çulhalı'nın nesi meşhur? Yani Yukarı Çulhalı deyince insanın aklına ne geliyor bu köyün ismini söyleyince?
Yukarı Çulha'nın suyu meşhur. Genellikle suyu. Ee, orman, hayvancılık yaparız. Çok miktarda hayvan var. Gelir kaynaklarımız işte mantar toplarlar, göbelek, sale beşerler, ormanda çalışırlar. Yukarıda bir fidanlık var, biraz orada çalışır işçi. Ağzımda dişler yok, fazla konuşamıyorum.
Ya bizi duymuyorlar zaten. Kısık konuşuyor, duymazlar.
Biraz sonra menşur olanı yersiniz. Çörani, börani.
Leme.
Tabii.
Tamam. Teşekkür ediyoruz amca. Seni şöyle alıyoruz. Abimi bu tarafa alalım.
Oldu. İyi, iyi günler.